Tam 1000 wattlık solar jeneratör paketimi bitirmiş bulunmaktayım. Kısaca özelliklerinden bahsetmek gerekirse hemen üstte iki tane USB portunu görüyorsunuz. Buradan 4 adet cep telefonunu şarj edebilecek. 2 tane de 220 volt çıkışları görüyorsunuz. Her birinden aynı anda 500'er watt çekebilecek. Bir prizden de 1000 watt'a kadar güç çekebileceğiz arkadaşlar. Şurada açma kapama düğmemiz var. Bunu açtığımızda USB portlarımız ve şurada iki tane 5,5 milimetrelik jacklarımıza enerji gelmiş oluyor. Oradan da şu görmüş olduğunuz lambalarımızı çalıştırabiliyoruz.
Burayı da çakmaklık portu koydum. Çakmaklık portuyla çalışan 180 Watt'a kadar cihazlarınızı çalıştırabileceğiz. Burada da voltaj göstergemiz var. Kutu içeriğini açtığımızda şurada görmüş olduğunuz gibi 30 amperlik solar şarj regülatörünü görmekteyiz. Şurada menüleri gezelim. Görüyorsunuz 65 amperlik bir batarya kapasitesinin olduğunu bize gösteriyor. Biliyorsunuz bir önceki videomda 12,8 volt 66 amperlik bir batarya yapmıştım. Bataryaları kendim yaptığım için şurada görüldüğü gibi bataryalar tam kapasitesinde çalışıyor arkadaşlar. Hazır batarya almıyorum çünkü hazır bataryalarda çok sıkıntı yaşadım. 60 amperlik batarya satın almıştım. Maalesef bir tanesi 26 amper çıktı, diğeri de 39 amper çıktı ve geri verene kadar da çok uğraştım. Şurada termostatımız var. İç sıcaklığı 38 dereceye ulaştığında şuradaki fanımız devreye giriyor ve iç sıcaklığını düşürmüş oluyor. Kendim modifiye ederek yapmış olduğum şarj cihazı var. Bu da 14.6 volt ile çalışıyor. Tam 30 amperde akım sağlıyor. Şu görmüş olduğunuz bataryamız da tam 2 saatte tam şarj etmiş oluyor arkadaşlar. Şurada da şebeke fişimiz var. Bunu istersek bu şekilde çıkartabiliyor ve tekrar şarj etmek istediğinde takabiliyor. Şuraya da güneş panelini bağlamak için 2 tane konnektör bağladım. Tam 3 tane 190 wattlık paralel bağlamak şartıyla güneş panelleriyle şarj edebilecek. Yine 3 tane panelle bu görmüş olduğunuz bataryamız 2 saatte tam şarj olmuş olacak arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi 1000 wattlık bir tane elektrikli ocağım var. Şimdi bunu çalıştıracağım. Biraz önce bahsetmiştim. Bir tane prizden 1000 watt'a kadar güç çekebiliyoruz. Onu göstermek için şu anda tekrar çalıştırdım. Evet. Şu anda invertörümüz devreye girdi. Şu anda çalışıyor arkadaşlar. Voltajın da zaten 12.9 volta düştüğünü görüyoruz. Hemen kapattığımızda şöyle fişini çekelim. Fişi çektiğimde görüyorsunuz arkadaşlar voltajımız 13.3'ü hemen yükseldi. Tekrar prize taktığımda 12.8'e düşüyor ve cihazımız şurada görüldüğü üzere zaten ısınmaya başladı. Rahat bir şekilde çalıştırıyor arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane elektrikli testerem var. Bu da 400 watt gücünde.
Ve şöyle de bir tane canavarım var arkadaşlar. Bu da 500 watt gücünde. Bu ürünlerin aynı anda ikisini de çok rahat bir şekilde çalıştıracak arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Öncelikle canavarı çalıştıracağım. Bayağı bir ses olacak. Gördüğünüz gibi cihazlarımızda hiç zorlanmadan bu görmüş olduğunuz solar jeneratör paketimiz çok rahat bir şekilde çalışıyor. Geçici olarak elektrik kesintilerinde küçük işleriniz için kullanabileceğiniz çok güzel bir cihaz oldu arkadaşlar. Sadece bu tür cihazlar değil, içinde tam sinüs inverter olduğu için TV'lerinizi, lambalarınızı, 1000 Watt'a kadar olan ihtiyaçlarınızı bu cihazla giderebileceksiniz. Sizler de bu tarz cihazlar istiyorsanız videomun açıklama kısmında link var. O linklerden bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.